Dünyada bir kadının sahip olabileceği en güzel, tartışmasız, tartışmasız en güzel sıfat, en güzel isim anne. Hep şunu söylerim ben, bir kadına yakışan en güzel meslek anneliktir diye. Şimdi annelik meslek mi değil mi? İşte bir meslek olsa meslekten para kazanılır falan filan fistan. O anlamda söylemiyorum elbette ama hani bir e, e, çünkü kimi annelerde ben bunu görüyorum. Yani sadece e, ev hanımı, anne, e, işte üniversite bitirmemiş ya da ne bileyim okumamış, lise bile okumamış mesela. Ya sen en güzel şeyi yapıyorsun. Bu aşağılık kompleksi neden? Lütfen ya hanımlar, yani eğer izleyenlerden öyle birileri varsa, sen bu dünyadaki yapılabilecek, bir kadının yapabileceği en güzel şeyi yapıyorsun. Bir evlat yetiştiriyorsun, bir annesin sen. Senden değerlisi yok, bunu unutma. Okumakmış, yok üniversite, bilmem ne. Nedir bu ya? Yani niye kendini küçümsüyorsun sen? Sen en güzel şeysin. Sen bir kadının olabileceği en güzel şeysin. Ya e, bir arkadaşım işte e, evlendi. İşte çocukları, işte çocuğu, çocuğu oldu, ona bakıyordu. Ona bakarken işi bıraktı. Bana dedi ki, ya dedi Yeliz dedi, kendimi hiçbir işe yaramıyor gibi hissediyorum ya dedi. Ben dedim ki saçmalama dedim ya, sen annesin ya. Daha ne olsun, sen evlat yetiştiriyorsun, evladına bakıyorsun. Nedir bu tripli durum ya? Yani bu o sadece o, o da değil. Ben bunu görüyorum yani. Hani onların üzerinde bir böyle şey var. Hani e, sadece bu işi yapanların ya da e, şey yapıyorken işte çocuğuna çalışıyorken ama çocuğuna bakıyorken işi bırakanların. Ya sen zaten senden başka e, bir anadan başka evladına o bakıcı tutanlar falan var ya, senin gibi kimse bakamaz, bunu unutma. Mümkün değil, o şeyi veremez yani. Çok iyi bakabilir, çok iyi bir insan olabilir ama bir ana farklıdır. Ana gibi herkes yapamaz, herkes bakamaz. Anası ne demek, annelik ne demek? O yüzden çocuğu eğer çalışmak zorunda değilseniz hanımlar, vallahi evladınıza bakın. Oturun evinizde evladınıza bakın ya. Hani toptan işe atın demiyorum hani insanların durumuna göre şimdi aç. Yani çocuğa yedirecek hiçbir şey yok. Düşünsene, kendi yiyeceği bir şey olacak ki, yiyecek ki çocukcağızına bir süt olacak. Bebeğine bakacak, besleyecek. Onları söylemiyorum elbette. Elbette çalışacak o. Ne yapacaktı?
Yani e, ama kocan çalışıyordur. Yani kocan size bakıyordur. Kocanın şeyi vardır hani bir e, size yeterlidir. Arkadaş o zaman otur da evinde bebeğine bak ya. Bebeğini şeye verme. Yok ben işte, yok ben işte bunu okudum. Ben işte bu yolda e, çocuk da yaparım, kariyerde. Yani bu tabii ki biraz çocuk büyüdükten sonra tekrardan işe dönüş yapalım, yapabilir insanlar. Ona bir şey demiyorum ama bir süre sadece çocuğunla ilgilenmelisin. Şimdi çocukla alakalı, bebekle alakalı, bebek ilk doğduğunda onu o anasını hissetmesi, babası da tabii ki ama ana tabii ki ana her zaman farklıdır. Anasını hissetmesi şurasında e, ve ağladığı zaman işte yanınızda olsun ya bebek. Bebek odası bilmem ne böyle şeyler. Sana ihtiyacı var daha ziyade bebeğin. Senin sıcaklığına ihtiyacı var. Senin sevgine ihtiyacı var. Ee, yok çocuk yalnızlığa alışmalı. Bilmem ne. Ya bebek o da, sen ne yapıyorsun? Bazı tarz şeyleri biz böyle batıdan e, ala ala. E, bizim ninelerimiz bizi nasıl büyütmüş bak. Ne varsa eskilerde var diyorlar. Bak hakikaten öyle. Hakikaten öyle. Ee, özenti oluyoruz. Bazı şeylerde çok özentiyiz. Ha, Avrupa'da öyle yapılıyorsa ya bırak Allah'ını seversen ya. Bebek ilgiye muhtaçtır, sevgiye muhtaçtır. Eğer onu sevgisiz, ilgisiz bırakırsan, yok alışsın bilmem ne diye orada ağlatırsan, odasına götürdün tamam mı? Yatıyor böyle ağla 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 ağlıyor. Nasıl susacak değil mi? Ağla, uğunur, uğuna uğuna bebek. Zavallıcığım. Hayır. Senin ilgini, sevgini görmesi lazım. Koşacaksın hemen. Mümkün mertebe de yanında olması lazım. Yani böyle ayrı bir oda değil de. Yani e, odası da olur tabii ki. Büyüyecek sonuçta. Falan ne bileyim. Çok güzel bir şey. O yüzden hanımlar lütfen kendilerini öyle hissetmesinler. Hanım kardeşlerim sakın. Sen en güzel şeyi yapıyorsun. Evlat yetiştiriyorsun. Böyle yani sen, sen o kadar önemlisin ki. Neden bu? Bunu niye kendilerini kötü hissediyorlar yani? En güzel şeyi yapıyorsun ya. Aman vallahi yani hiç öyle kendinizi sakın küçümsemeyin. Bak sakın sakın sakın. Anneler gününüz kutlu olsun. Öyle. Ondan sonra. Ya bu arada Mavera'da ne yaptılar öyle ya? <laughs> Öldürdüler ya. Biliyordum, biliyordum yapacaklarını. Güzelimi öldürdüler. Canım.
Ait olun. Hayret bir şey. Hakikaten orada ne yapıyor öyle? Sinir oldum ha. İşte kızı kendine getirtmek için mendil, işte mendil benim en değerli varlığım bilmem ne mendil, mendil. Ya mendil mendil diyecek kızın kolunu tutuvereydin. Şu kolunu tutuverir hançerli kolunu, tamam. Hiç ölmezdi o zaman. Ulan o şey bile, kız bile önüne geçti de hançerlen, hançerlenmesine sebep oldu şeyin. Kendisinin hançerlenmesine sebep oldu. O şey Asife. Asife bile onu yapıyorsa sen hayır yapıyorsan sen erkeksin yani. Erkek kuvveti denen bir şey var yani. Şöyle tuttun muydu kolunda? He. Gerekirse bileği şey kırılaydı ama ölmeyeydi. Hayret bir şey. Ne var ya? Yunus Emre'de ama bacım Sultan Yunus Emre'yi birleştirmiştiniz. Kavuşmuştu onlar. Naciye'nin de yüzü güleydi. Çok üzüldü. Ay. Birisi yorum yazmış. Yani çok güldüm ya. İşte bu senarist hepimizi öldürürdü. Bittiği iyi oldu. Devam etsin diye bekleyenler. <laughs> Vallahi öyle yani. Öldürmediği insan kalmadı. Bu arada o Necat'ı falan çok çabuk öldürdüler ya. Öyle olur mu ya? Onun kafasını falan koparmaları gerekiyordu o adamın. İşkence çekeydi böyle biraz. Hemen öldü. Yani. Ayrıca Dübeys kaçtı. Dübeys'i niye öldürmediniz? Hiç. Son bölümde ama şu çok hoşuma gitti. Saltuk. Sarı Saltuk. Hani şifreyi çözdü. Orada işte kendisine babasının yazdığı mektubu okudu. Ay şey dedi. Babam beni unutmamış diye böyle güldü ya. Allah'ım. <laughs> O kadar güzel bir sahneydi ki orası. Canım benim ya. Saltuk çok güzel bir karakterdi zaten. Mükemmel bir karakter. Ee, valla Dübeys'i öldürmeliydi bence. Ya da şey, onun komutanı. O, o komutanı ben Sultan Sencer biliyordum ya. Daha doğrusu Sultan Sencer diye geçmiyor zaten dizide. Komutan diye geçiyor. Ama işte ben bakmıştım hani karakterlere. Orada Sultan Sencer diye görmüştüm. Ee, Sultan Sencer başka. Hani onu görmedik yani, bize göstermediler onu. O demek ki onların komutanıydı. İsmini bile bilmiyoruz. Ben, komutan da öldürebilirdi şey Dübeys'i. Yani. Ama Saltuk'a daha çok yakışırdı ya vallahi. Atıf öldürdükten sonra gidip şeyi öldüreydi. Ben sana çelik vereyim. <laughs> Altın bilmem ne gümüş falan diyordu. Ben altınlar veririm sana. Gümüş şeyler. Beni öldürme. Ne öldürdün? Ne öldürdün beni? Ay adam o Atıf mükemmeldi yalnız ya. Adam mükemmel oynamış ya. <laughs> Çok nevi şahsına münhasır bir karakter olmuş yani. Süper oynamış.
Aa, o da yok ben sana çelik vereyim diye şey soktu ona. E, kılıcını soktu, öldürdü öyle. Dübeys'in kaçması kötüydü. Dübeys'i niye kaçırdılar? Hiç. Öyle. Evet. Mavera'da öyle yapabilirlerdi. Öldürmeyebilirlerdi. Hiç. Giderken de Ayet olsun ay yar olamadan yare oldum. Yar olamadım, yare oldum. Ay hiç.